Biz bu böreği elde açtık mı? Hayır. Yoğurduk mu hamuru? Hayır. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu izliyoruz. Nasıl yaptığımızı öğreniyorsunuz. Gerçekten inanması çok zor değil mi? Hamur yoğurmak yok. Elde açmak yok. Tertemiz mutfak, tertemiz ortamda mis gibi buram buram kokulu bir patates, iki yumurtam varsa işte böreğin hazır. Kaçıncı turumuz?
Dördüncü. Sevgili dostlar, gerçekten harika oluyor yani. Hem yemesi güzel, hem yapması kolay. Bakın harika kızarmış sevgili dostlar. Birazcık da öbür tarafı kızarsın alacağım.
Herkes istediği kadar pişirebilir düzeyde, seviyede.
Tabii. Herkes Evet. Koyuyoruz. Evet. Çekecek mi?
Yok.
Dostlar, büyük boy bir patatesiniz, 2 tane yumurtanız, şöyle bir bardak yağınız, bir demet maydanoz ve dereotunuz varsa böreğiniz hazır. Hamur yoğurmak yok. Zorda kalmak yok. Hamur açmak yok. Gayet basit, çok güzel, harika bir börek yapacağız şimdi. Önce ne yapacağız? Güzelce şeyimizi rendeleyeceğiz. Patatesimizi rendeleyeceğiz. Şimdi <laughs> sevgili dostlar, kaçıyor bazen, mutfak kazaları oluyor. Şimdi ne yaptık? Karıştırma kabımızın içine şeyimizi koyduk. Rendelemiş olduğumuz
Patatesleri
patateslerimizi koyduk. İçine 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. Sonra da ben elimi yıkayıp geliyorum sevgili dostlar. Suyunu koydum. Sonra da şöyle 2 kaşık da yoğurt koydum. Hadi sevgili dostlar, hazır aldık bu sefer. Kendi ev yoğurdumuz değil maalesef. Sonra birazcık pul biber.
Birazcık tuz, şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz. Herkes kendine göre atsın. Karabiber ve kabartma tozu atıp güzelce 2 bardaktan su koyacağız. Şimdi göstereceğim suyu. Pardon. Şöyle tam dolu değil, zeytinyağı. 2 bardak da su. Siz isteyen süt de koyabilir. Tamam. Şimdi bunu güzel bir blenderdan geçirip geliyorum. Sevgili dostlar, bunu iyicene çekeceğiz. Şöyle bir bardak daha koyup bakacağım.
Bu da 2.
Evet, 2 bardak koyduk. Biraz çekelim bakalım nasıl olacak sevgili dostlar, göreceğiz. Pürüzsüz hale gelene kadar çekeceğiz. Böyle o kadar ince doğrayalım ki sevgili dostlar. Ne kadar ince doğrarsak o kadar güzel olacaktır. Şöyle birazcık. Şimdi gelelim içini hazırlamaya. Bir kabın içine koyalım kızım bunu. Şimdi böreğimizin içini hazırlıyorum. Her şeyi kullanabilir. Bunun içine ne bileyim peynir kullanabilir. Ben kaşar kullanacağım. İsteyen her şeyi kullanabilirler yani. Bu her şeye müsait bir börek. Bakın sevgili dostlar. Güzelce rendeledim. Şuradan birazını ayırıyorum. Bana lazım olanı. Geriye kalanını da böreğimin içinde kullanacağım Allah izin verirse. Birazcık pul biber. Böyle azıcık bir karabiber. Azıcık kırmızı biber atıyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum sevgili dostlar. Harika bir börek içimiz oldu.
Bu kadar. Şimdi tavamızı alıyoruz ateşimizin başına, ocağımızın. Bakın bunu da böyle iyicene karıştıracağız. Tam kıvamında olmuş. Hamurumuzun kıvamı bu olmalı bakın. Tamam. Şimdi pişme zamanı. Sevgili dostlar, böyle bakın güzelce pişireceğiz. Her tarafını şöyle gezdirerek ateşimizin üzerinde. Maalesef böyle orta yerde bir ateşimiz olmadığı için biz böyle yapıyoruz. Siz de evinizde nasıl imkanlarınız varsa ona göre yapın. Şimdi çevirme zamanı. Bakalım çevrilecek mi sevgili dostlar? Biraz daha bekleyeceğiz. Şöyle bakın yüzü böyle kuruduğu zaman altını çevirme zamanı gelmiştir. Şimdi yerimiz dar olduğu için sevgili dostlar biraz zorlanıyoruz biz.
Çekimde de zorlanıyoruz.
Evet, çekimde de zorlanıyoruz çünkü sığmıyoruz biz buraya. Bakın şimdi çevirdik.
Ve kolay çevirdik.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen içimizi koyuyoruz. Şöyle. Herkes tavasına göre, ondan sonra yerine göre ne koyacağına kendi karar versin sevgili dostlar. Bakın gayet güzel bir böreğimiz olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle üzerini kapatıyoruz. Bakın hamur yoğurmak yok. Ondan sonra şöyle bastırıyoruz ki kenarları yapışsın diye. Sonra da üzerine birazcık yağ dökerek şöyle birazcık yağ döküyoruz etrafına ve pişirmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Bakın böyle güzelce sallaya sallaya gayet güzel bir şekilde pişiriyoruz sevgili dostlar. Çok güzel, harika bir çocuklarımızın da sevebileceği harika bir böreğimiz olacak. Şimdi ters çevireceğiz sevgili dostlar. Bakın gayet güzel pişti.
Biraz daha pişecek. Çok acele ediyorum sevgili dostlar. Altı yanacak korkusu yaşıyorum ama çok güzel pişti. Bakın harika pişti. Koyuyoruz. Evet. Çekecek mi?
Yok. Kaçıncı turumuz?
Dördüncü. Sevgili dostlar, gerçekten harika oluyor yani. Hem yemesi güzel, hem yapması kolay. Bakın harika kızarmış sevgili dostlar. Birazcık da öbür tarafı kızarsın alacağım.
Herkes istediği kadar pişirebilir düzeyde, seviyede.
Tabii. Herkes. Evet.
Biz bu böreği elde açtık mı? Hayır. Yoğurduk mu hamuru? Hayır. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu izliyoruz. Nasıl yaptığımızı öğreniyorsunuz. Gerçekten inanması çok zor değil mi? Hamur yoğurmak yok. Elde açmak yok. Tertemiz mutfak, tertemiz ortamda mis gibi buram buram kokulu bir patates, iki yumurtam varsa işte böreğin hazır.
Bakın sevgili dostlar, harika. Siz içine ne koyarsanız o. Ben kaşar peyniri koydum. Bakın çok güzel olmuş. Harika gözüküyor. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar.